Herkese iyi pazarlar. Hepinizi Rabbin sevgisiyle selamlıyorum. Bundan 5 yıl kadar önce yine bu kürsüde bir teşvik sözü paylaşmıştım. Yine aynısını paylaşacağım ama belki hatırlayacaklar, içinizde hatırlayacaklar vardır mutlaka. Çok dikkat çeken bir şey ve benim de hayatımda çok önemli bir periyot, aslında bir genç bir atletin hikayesi. Genç bir hanım atletin hikayesi, bir koşucu atletin hikayesi. Amerika Birleşik Devletleri'nde çok yakın geçmişte 70 yıl kadar maraton koşularına sadece erkeklerin katıldığını biliyor muydunuz? Hiç duymuş muydunuz? Çok enteresan değil mi? Yani aslında tabii ki biz devletlerin politikalarını konuşacak değiliz. Benim anlatacağım aslında bir imanlı Alman asıllı Kathrine Switzer isminde bir hanımın bundan 50 sene kadar önce, 55 sene kadar önce 1967 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde maratona katılmak istemesi, fakat bu maratona sadece erkekler katıldığı için kendisi katılamıyordu. Çok azimli bir atlet. Tabii kısa mesafe ve orta mesafe diğer kategorilerde koşabiliyordu ama maratona katılamıyordu. Kendisi gibi yine atlet olan bir antrenörü vardı. Hem de erkek arkadaşıydı kendisinin. Onunla beraber maratona hazırlandılar. Boston Maratonu'na. Tabii katılabilmesi için bir mucize olması gerekiyor. Çünkü bir otorite yasaklıyor bunu. Ama kendisi yağmurlu bir günde bir kapşon geçirip başına şeyin yapıldığı bir ofis var, kayıt ofisine gidiyor ve o kalabalıkta içeri giriyor ve bir form dolduruyor. Bu formu doldururken eğer Kathrine Switzer diye yazarsa anlaşılacak değil mi? Kathrine ismi bir hanıma ait bir isim. Ama kendisi K. Switzer diye yazıyor. Ve çıkıyor. O esnada birkaç ay sonra da Kathrine Switzer'i şeye davet ediyorlar. Tabii ki K. Switzer olarak artık ne olduğunu bilmiyoruz. Yarışa saçlarını kestiriyor ve Boston Maratonu'nda start veriliyor. Kendisi koşmaya başlıyor. Bilirsiniz maraton koşuları yaklaşık 42 kilometredir. 36. kilometreye kadar koşuyor ve önde götürüyor.
Ama 36. kilometrede izleyiciler tarafından kadın olduğu anlaşılıyor. Bu esnada sanki futboldaki diskalifikasyon, yani kırmızı kart gibi hakem koşan atletin göğüs ve sırtında bir flama numarası var. 261 numara. Onu <laughs> koparması lazım. Yani onu tutmasına bir şey ifade etmiyor. Sadece onu sırtından ya da göğsünden onu alması gerekiyor ve diskalifikasyon gerçekleşiyor. Ama bu arada erkek arkadaşı, o da atlet, içeri şeye giriyor, yani kulvara giriyor ve ne yapıyor? Hakemi tüm gücüyle dışarı itiyor. Ve Kathrine daha da hızlanıyor. 36. kilometreden sonraki 6. kilometreyi de, yani 42 kilometreyi yaklaşık 4 saat 20 dakika gibi bir zamanla bitiriyor. Şimdi burada bir dayanışma örneği var. Kathrine'in erkek arkadaşı ona yardımcı oldu. İkincisi Kathrine'in azmi, imanı ve hırsı onun bu maratonda önde gitmesine, kazanmasına sebebiyet verdi. Fakat sonra ne oldu biliyor musunuz? Bu 1967 yılında oluyor. 1972 yılına gelindiği zaman 5 yıl sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde maraton koşularına artık kadınlar da katılabiliyor. Resmen kabul ediliyor. Ve dolayısıyla bu aslında bir devir, bir dönem. Yani bir dönemi açıyor. Bir dönemin önünü açıyor. Bu yasağı delerek. Ve bunun arkasından Kathrine'e soruyorlar. Mikrofonu uzattıkları zaman Kathrine diyor ki ben bu yarışa başladığım zaman genç bir kızdım. Yarışın ortalarına doğru büyüdüm. Yarışın sonuna geldiğim zaman olgun bir kadındım. Yani 4 saat 20 dakikada bu olabilir mi? Olamaz tabii ki. Anlatmak istediği şey çok açık. Ve ben kazandığım zaman, bitirdiğim zaman ben başardım demedim diyor. Benim artık yeni bir hayat şeklim var diyor. Yani kendine bir hayat şekli çizmiş olduğunu söylüyor ve dolayısıyla Kathrine Switzer'in bu söylemlerinin ardından kendisi bir Yakup mektubunun 2. bölümün 26. ayeti olması lazım. İnsan şey diyor, nasıl ruh bedenden çıktıysa o beden ölüdür. Eylemsiz imanda diyor, ölüdür diyor. Yani kendisi imanlı 20 yaşında bir hanım, atlet, Koca Amerika tarihinin spor skalasını değiştiriyor. Yani koşu skalasını değiştiriyor. Tabii ki amacımız burada, yani buna benzer olaylar birçok ülkede oluyor. Size de <laughs> yani belki başka şeyleri de hatırlatmış olabilir ama konumuz siyasi politik değil. Burada çok önemli bir şey imanın azimle, dayanışmayla ve eylemle ne hale geldiğini gösteriyor. Bu bir örnek aslında. Ve ben buradan çok teşvik aldım. Hala da bunu düşünürüm. Nerede görürüm? Spor yaparken sahilde bir yanımdan bir hanım koşsa geçse hemen bu aklıma gelir. Televizyonda görsem maraton koşularını hep bunlar aklıma gelir. Ve bunlar beni hep teşvik eder. Yani neye teşvik eder? Eylem, eylem yapmaya teşvik eder. Yani eylemden kastımı anlıyorsunuz. Burada hani bir propaganda eylemi değil tabii ki doğal olarak. Yani imanı eyleme dökmek. Yani günlük hayatımızda da imanımızı yaşamak, yaşatmak bu çok önemliydi. Ben bundan çok teşvik aldım. Umarım sizler de teşvik alırsınız diye ümit ediyorum. Teşekkür ederim.